Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. BuraKİng'e hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte Windows 8 8 Exe oynuyoruz arkadaşlar. Eğer bu videoyu izlerseniz ya da like atarsanız, işte ikisinden birini yaparsanız ikinci partı da gelir, yani Vista. Üçüncü, yani son olan Windows 2000 Exe'yi de oynarız. Neyse, hemen şimdi videomuza geçelim. Neden ceza rap yapar gibi şeye başladım ben de bilmiyorum ama neyse, başlat. Getir bakayım. Evet. Evet, Windows açılma ekranı klasik. Fatal error verdi. Aa. Ne oluyor acaba? Bu arada gerçek vermedi oyunda olarak. Evet, dünyanın en güzel iki tane güneş var herhalde. Bu ne? Ha, bir an şifreyi mi yazacak sandım. Ne kadar güzel bir bilgisayar. Şimdi niye burada saat yazmıyor acaba? Neyse, ona bir şey demeyeceğim. Evet, burada bir dosya var. Game Explorer. Story falan filan. Dosya bulunamadı nokta exe. Kesinlikle bunda bir şey var. Ananı. Ne oluyor lan? Ananı avradın. Lan bu ne? Ben buradayım. Selamünaleyküm. Ananı! Kör oldum. Ananı. Bunlar ne lan? Ananı. Kaçamazsın. Hiçbir şey açamıyor. Ananı. Lan. Ne oluyor? Ananı. Ananı. Çakacağım şimdi. Ananı.
Oh man. Bir an bağıracak, iyi izle. Onun. Your bir dahaki sensin. Ha, bir dahaki sensin diyor deyip duruyor. Ananı. Ne oluyor lan? Dur şunun sesini açalım birazcık. He. Lan. Bu numarayı herkes bilir. Aleykümselam. Ne? Buradan kaçamazsın. Lütfen burada git. Burada dur. Jumpscare atma. Ne oldu? Hiç hareket etmedin, değil mi? Yok ya. Söyleyemem ama seni görüyorum. Kameram yok ki geri zekalı. Ve ben... Sen bir malsın, evet. Her zaman seni izliyorum. Bunu çeviremedim. Ben her yerdeyim. Arkanda. Jumpscare açını biliyorum ki. Arkama bakmayacağım. Ananı. Arkama bakmadım ki. Ananı. Lan. Ne oluyor? Tehlikedesin. Değil mi? Onu çeviremedim. Şurada da bir resim var. Bakacağım ona. Jumpscare gelecek. Aman! Kısık ses olduğu için korkmadım. Size ses geliyor değil mi? İnşallah. Lan. PNG atmış Şerro.
Hadi lan, bilgisayarda bir şey yok. Neyse. Video kaç dakika oldu? Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bugünkü korkunç biraz ama çok az korkunçtu. Neyse bugünkü exe videomuz bu kadardı. Sağlıcakla kalın. Herkese.